Sağ ol anne.
Cihan, ne oluyor?
Bir şey yok, kahvaltı yapıyoruz.
Bir şey var sizde. Siz bir şeyler planlıyorsunuz.
Yok be anacığım. Sen şey yapma.
Ne yapmayayım?
Kafana takma yani.
Oğlum neredeyse ölüyordu ve ben kafama takmayayım. Öyle mi Necmi?
Validem benim. Endişe edecek bir şey yok.
Bak Cihan, eğer intikam intikam planları yaparsan seninle aramızda çok ciddi bir sorun olur. Benim artık tahammülüm kalmadı bunu.
Tamam. Anladım ben seni. Merak etme. Merak etme. Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım hiç?
Yaparsın. Ve devamlı yapıyorsun.
Yapmayacağım artık. Hadi Ciğer hadi ye de gidelim sonra.
Şundan yiyin. Sen de al.
Anne koparsana biraz.